Şafak, günaydın.
Günaydın.
Uyandım artık. Daha taciz etme dedin bana.
Evet vallahi uyandın uyutmuyorsun. Bademe de huzur vermiyorsun bana da. Bak sen kalktın nasıl huzur bulduk şimdi.
Evet badem. Yalnız <laughs> bademin <laughs> dün geceden kalma öpücük izleri. Pek öpmüşüm. Artık uyanma vakti, ev halisi. Güzel bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra yollar bizi bekler.
Kapat artık.
Şafak bize simit al, Şafak bize simit al. Eğirdir Gölü manzarasıyla şahane bir gün uyandık. Şafak'a şimdi simit almaya yolladım. Göl manzarasına güzel bir kahvaltı yapalım. Çünkü çok yoğun bir gün bizi bekliyor olacak.
Fırından yeni çıkmış sıcak bir ekmek ve gevrekler.
Ve en sevdiğimiz.
Kovada Gölü Milli Parkı'na geldik. Arabamızı otoparka park ettik. Araba başına 24 lira giriş ücretimiz. Şimdi yavaş yavaş içeriye gidiyoruz. Burada parkurlar var. Yürüyüş parkuru, iskele gibi.
Bu göl eskiden aslında Eğirdir Gölü'nün bir parçasıymış. Sonra Eğirdir Gölü'nden kopup Kovada Gölü haline gelmiş. Önüne geldiğinizde otopark sıkıntısı yok. Zaten direkt her yer rahat çekebiliyorsunuz.
Tanıtım merkezinin hemen sağından başlayan patika yoldan turumuza başladık. Yaklaşık bir 150-200 metre ilerledikten sonra da ancak o kadardır.
Evet, o kadardır ancak.
İlk ahşap iskeleye geldik. Şimdi burada bir göl manzarası yapacağız. Bir fotoğraf arası vereceğiz zaten.
Bu arada gölün yüzeyi böyle yosun bitkilerle kaplı. Göle çok değişik bir hava vermiş. Sazlıklarıyla falan. Gerçekten görünmesi gereken bir göl. Çok çok beğendim. Yürüyüş yolları çok güzel gölün. Bu arada her yere de gölün kenarında piknik masaları atmışlar ahşap. Çok hoş olmuş. Yani bir gün buraya gelip hafta sonu mesela harika bir piknik yapılır. Yürüyüş yapılır.
Evet.
Çocuklar için çok uygun.
Hem yürürsünüz hem arada Burçin dediği dinlenme masalına dinlenir, bir sıcak kahve molası verirsiniz. Belki bir soğuk su içersiniz. Çok iyi gelebilir.
Bir de Kovada Gölü'nün seyir terası var. Seyir terası için uzun bir yol, 2,5 kilometre yürümeniz gerekiyor. Bizim o kadar vaktimiz olmadığı için
Vaktimiz ne yazık ki yok. Seyir terasına çıkmayacağız. Göl kenarında kısa bir yürüyüş yaptık. İskelemize çıktık. Artık girdiğimiz arabayı park ettiğimiz yere geri döneceğiz. İki tane yol var. Bir tanesi kısa olan 485-500 metre kadar. Diğeri uzun olan yaklaşık 2.4-2.5 kilometre kadar sürüyor. Toplam 3 kilometrelik bir güzergah aslında bu. Biz kısa olanı tercih ettik.
dipnot olarak şunu da söyleyelim. Karavan için veya çadır için uygun bir yer değil. Günübirlik kullanıma açık.
Birkaç şey araştırırken Kovada Gölü'nde kamp yapabilirsiniz yazıyordu ve bu bizi çok yanıltmıştı.
Evet.
Böyle bir şey geçerli değil. Buradan da söyleyelim.
<laughs>
Şimdi yola koyulduk. Çandır tabelalarını izledik. Zaten her yerde Yazılı Kanyon'un okları var. Yazılı Kanyon'a doğru ilerliyoruz.
Yollar bayağı bozuk bu arada, onu söyleyeyim. Her yer çukur.
Ne kadar mesafe var peki? Bu iki arasın, iki yer Kovada ile Yazılı.
Yaklaşık iki yol arası, Kovada ile şey arasında yaklaşık olarak bir 40 kilometre civarında var.
Bu Kovada'yı
Kovada'dan çıkın, aşağı yukarı bir 12-13 kilometre sonra zaten Çandır tabelası geliyor. Oradan sağa dönün. Ondan sonra yol boyu sizi tabelalar Yazılı Kanyon'una götürecek.
söylüyor. Çok da keyifli bir yol bu arada.
Orman yolu.
Gösterelim. Çok hoş. Her yerde ağaçlar var. Bu arada araba çok güzel kokuyor. Geçen bölümde görmüştünüz. Lavanta tarlalarına gitmiştik. Ondan kalan arabada koku versin diye tutuyoruz. 24 lira giriş. Kimse yok ama. Yazılı Kanyon'una girdik. Zaten girer girmez hemen arkada bizi muhteşem bir manzara karşıladı. Göksu Çayı manzarası var.
Burası 1989 yılında Tabiat Parkı ilan edilmiş. Bu kanyon ismini filozof Epiktetos'un Hür İnsan şiirinden alıyor. Zaten ileride size göstereceğiz eğer oraya ulaşabilirsek. Kaya yazısı şeklinde biraz tarif edilmiş ama onu da görmek istiyoruz mutlaka. Büyük bir alan aslında, yaklaşık 600 hektarlık bir alana yayılıyor burası. Şu zaten demin söyledik, Göksu Irmağı aradan geçen. Göksu Irmağı kanyonun içinden doğuyor ve kanyonu besliyor. Biz de şimdi Göksu Irmağı'nın kenarından dolaşmaya başlayacağız.
Ay yerim ben senin heyecanını ya. <laughs> Yürüyüşe başladık. Önce bir tane köprü görmemiz gerekiyormuş. Değil mi?
Ben gördüm Yeşil Köprü karşıda.
Gördüm aynen. Karşıya yeşil bir köprü var.
İki tane yürüyüş yolu var. Bir tanesi Yeşil Köprü'nün solundan giden, bir tanesi sağından giden. Solundan giden daha böyle macera severler için tehlikeli bir yürüyüş yolu.
Tehlikeli ama.
Sağından giden yürüyüş yolu ise daha böyle çocuklarla bile yürünebilecek düzeyde rahat bir yürüyüş yoluymuş. Biz şimdi sağdakini tercih edeceğiz. Değil mi Burçin? <laughs> Solu değil.
Sola saptıracağım.
<laughs>
Normalde o şehir yazıt buymuş. Fakat bunun aslında şu kısmı da varmış. Sadece ortasında bir yalan tarif olmuş.
Evet.
Ama artık bu tarafı da olduğu gibi yok. Sadece bu kısmı kalmış.
Yani neredeyse sol yarısı gitmiş, sağ yarısı duruyor.
Aynen öyle.
Yazıtlardan sonra yaklaşık 1 kilometre daha yolumuz var. İleriye doğru devam edeceğiz ama çok sıcak.
Ay, çok sıcak. Hani anlatılmaz yaşanır.
Dilimiz damağımıza yapıştı ama bu sefer hazırlıklıyız. Bolca su aldık.
Aldık da nem çok yine.
Burada bu yürüdüğümüz yol Kral Yolu diye geçiyor.
Biz o 1 kilometrelik yolu şimdi yürüyeceğiz ve sonunda ferah bir şeye kavuşacağız ve ben girmeyi düşünüyorum. Çok bunaldım.
Bakalım bulabilirsek.
Buluruz buluruz hadi.
Devam edelim hadi. Evet, yaklaşık 1 kilometrelik yürüyüşün ardından o bahsettiğimiz açık alana ulaştık. Hemen şurada soldan inen patika yolu takip edeceğiz. Kısa bir yürüyüşle suyun gözüne varmayı planlıyoruz. Hazırlıklar tamam herhalde.
Evet. Buz gibi suya gireceğiz.
Soldaki patikayı geçtikten sonra göze ulaştık. Burada doğal kayaların çevrelediği havuzlar var. İnsanlar burada serinliyorlar, suya giriyorlar. Tertemiz akan bir su var. Burçin de niyeti bozdu, girecek zaten.
Gireceğim gibi duruyor. O kadar güzel duruyor ki. Suyun içinde balıklar var. Tertemiz. Tatlı su zaten. Bilmiyorum. Tam yüzülmelik. Ama Şafak mayosunu giymemiş.
Ben evet şortumu getirmediğim için giremeyeceğim ama ayaklarımı sokuyorum ben de rahat rahat.
Ben giydim. Evet yani.
<laughs> Ne yapayım?
Bakalım yüzeceğim.
Hadi bakalım. Bravo sana Burçin.
Giriyorum. Suya giriyorum.
Derindir yalnız, dikkat et.
Ama buz gibi onu söyleyebilirim. Çok soğuk. Çok. Çok soğuk. Boyluyor.
Boyluyordur çünkü derin olduğu belli zaten.
Boyluyor.
Çok mu soğuk?
Aşırı soğuk. Oh. Ama çok güzel.
Şimdi de Yeşilada'ya geldik. Yeşilada'da Big Fish Restoran diye bir yer bulduk. Balık denemek istiyoruz yine. Hem de bugün yorulmayalım dedik.
Aynen.
Sonra karavana gidip göl manzarasını keyif yaparız dedik. O zaman gidelim.
Gidelim hadi bakalım.
Karışık meze tabağımız geldi, salatamız geldi. Buraya özgüne söyledik.
Sazan söyledik.
Ve
Ve neydi o? Kerevit. Kerevit söyledik.
kerevit.
Bir çeşit ıstakozmuş. Çok benziyor.
Evet. Biz de merak ediyoruz. Bu arada manzaramız da Eğirdir Gölü manzarası. Altta da devamlı bağıran ördekler, kazlar var. Kerevit geldi. Yalnız mis gibi tereyağı kokusu geldi.
Nasıl?
Lezzetli.
Tadı neyi andırıyordur? Karides.
Karides. Kesinlikle tadı karides andırıyor. Aslında tatlısı ıstakozuymuş. Ama tadı bize kesinlikle karidesi anımsattı. Tereyağı tadı çok bol geliyor.
Afiyet olsun canım.
Sağ ol. Sazan da bu şekilde geldi. Yine bu da buraya özgü bir şey.
Özgür balıkmış. Bakalım. Göl balığı.
Deneyelim.
Deneyelim. Biraz zor kesebilirim ben sadece. Evet, şöyle. Çok güzelmiş.
Güzel mi?
Beğendim bayağı ben. Güzelmiş.
Et olsun yeter.
Aynen.
<laughs> Yine coştular. Neye söylendiklerini bilmiyoruz. Ama gün batımı manzarası gerçekten harika. Artık eve dönüş yoluna geçme zamanımız geldi.
Geldi son günümüz. Yolda geçecek.
Evet. Şu an
Burçin önden kahvaltılarını hazırladı. Birazcık karnımızı doyuruyoruz bugün pazar çünkü yollarda birçok yer kapalı olacaktır.
çay sohbeti yaparız dedik bir son.
Aynen.
Şu an Altınkum'dayız. Eğirdir Gölü'nün hemen yanındayız. Altınkum kamptayız. Biz bu kampı çok sevdik. Herkese de tavsiye ederiz. Gerçekten aile gibi bir ortamım var.
Kesinlikle.
Çok da yardımcı oldular. Fiyatlarını da bırakacağız açıklama kısmına. Son olarak gezimizi biraz toparlayalım, konuşalım istedik. Biz bu coğrafyayı çok çok beğendik.
Kesinlikle gezilecek çok fazla da yer var zaten.
Çivril, Işıklı Gölü bizi gerçekten şok etti ve bayıldık. O nilüfer çiçekleri gölün üzerini kaplayan, yani İnanılmaz güzel bir coğrafya ve doğası var. Bence keşfedilmemiş çok güzelliğimiz var. Hele Isparta, gezdiğimiz Kovada Gölü olsun, Yazılı Kanyon olsun.
Çok güzeldi.
Çok güzel. Yani Yazılı Kanyon'un her yeri böyle küçük havuzlar gibi zaten. Girip yüzebiliyorsunuz. Tertemiz.
Tamam.
Bizim de gerçi şunu söyleyeyim. Hep aklımızda şöyle gezdiğimiz yerlere keşke burada bir gün geçirebilseydik diye kalıyor. Bence biz her yeri bir kere gezeceğiz Şafak. Ondan sonra hepsinde gerçekten bir gün oturup geçireceğiz rahat rahat.
Ama şöyle tabii, her şeyi bir kere gezmek derken zaten ona ömrün yetmeyecek. Onun için dönüp de oturup rahat rahat ikinci kere bence bir şey yapamayacaksın. Biz birazcık sıkılaştırılmış geziyoruz. Hem geziyoruz, hem eğlenmeye çalışıyoruz, hem anı yaşamaya çalışıyoruz ama biraz zor oluyor, biraz yorucu oluyor.
Bir yandan da çekim yapmaya <laughs> çalışıyoruz derken bayağı bir bakıyoruz saat olmuş 7 zaten, biz gezip gelmişiz, saat olmuş 7, 8.
Evet.
Ancak yemek yapıyoruz, toparlıyoruz. Sonra diğer paylaşımlarımızı işte Instagram olsun düzenlemeye çalışıyoruz. Sizden gelen mesajları okumaya çalışıyoruz derken gün bitiyor. Bakalım Şafak. Belki biz de daha böyle yavaş yavaş gezebileceğimiz zamanlara erişiriz. Ne diyorsun?
Yani artık göreceğiz onu, zaman gösterecek ne olacağını.
<laughs> O zaman ne diyelim Şafak?
Yeni videolarda, yeni maceralarda görüşmek üzere olsun.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.